Bunu bilen bir insan benim bedenim benim kararım, ben istediğimi yaparım diyemez. Niye? Bakın şimdi Lokman Aleyhisselam oğluna nasihat ederken diyor ki, oğlum eğer öleceğinden şüpheye düşüyorsan uyumamaya çalış bakalım. Yani hiç uyumamaya çalış. Düşünmüş düşünmüş demiş ki ya babacığım o benim elimde değil ki. Yani ne kadar uğraşırsam uğraşayım eninde sonunda istemsiz olarak benim elimde olmadan uyuyacağım. Diyor ki öldükten sonra dirilmekten şüphen olursa o zaman da uyanmamaya çalış. Uyanmamaya çalış. Demiş ki o da benim elimde değil. İstemsiz benim kontrolümde değil. İstediğim kadar uyanmamaya çalışayım. İlla ki uyanıyorum. İşte oğlum diyor, senin bedeninin kontrolü bile sende değil. Sen deme benim bedenim benim kararım diye. Senin değil çünkü. Sen nasıl dünyaya gelirken sana kimse sormadı, giderken de sormayacak, dirilirken de sana kimse sormayacak. Dünyaya geldik bir kere yakayı ele verdik. Ne demek yani? Bize daha bir şey sorulmuyor. Allah bizim bilmediğimiz bazı sırlarla bizi yaratmıştır. Ve şunu da ekliyor, sizi yaratan benim, asla kimseye zulmetmem, hak etmediği suçun cezasını da vermem. Evet. Allah o yüzden başka bir ayette şunu söylüyor. Bu çok acayiptir. Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha. Vakitleri geldiği zaman ölüm için insanların canını Allah alır. Velleti lem temut fi menamiha. Ölmeyenin canını da uykusunda alır. Bak uykuyla ölümü birbirine benzetiyor. O yüzden birçok misali alimler uykudan vermiştir. Rüya nasıl gerçek gibi oluyor? Yiyoruz, içiyoruz, konuşuyoruz vesaire falan, karşımızdakilerle görüşüyoruz ama uyandığımız belki de çok gerçekçi oluyor ama uyandığımız zaman bu hayatın gerçekliği, böyle bakıyoruz çevremize, o rüyanın bize rüya olduğunu ispat ediyor artık. Ama yaşarken ben onu görürken gerçek zannediyordum. Alimler diyor ki aynı bunun gibi dünya hayatı da böyle gerçek zannedilse de ahirete giden bir insan ahiretin gerçekliğini görünce o gerçekliğin altında dünya ezilecek ve dünyayı rüyaymış gibi hatırlayacak. Lebisti yevmen ev ba'da yevmen. Bir gün kaldık, bir buçuk gün kaldık gibi hissedecek diyor.